Sat Buzul Gölü. Bir dönem terörle anılan bu bölge şimdilerde kültürel etkinliklere ev sahipliği yapıyor.
Burası doğası ve havasıyla görenlerde hayranlık uyandırıyor. Yaklaşık 3500 metre yükseklikteki alan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Milli Park ilan edildi. Cilo'da artık silah sesleri yükselmiyor. Kuş ve böcek sesleri duyuluyor. Hayvanlar da özgürce dolaşabiliyor.
Türkiye terörle mücadele operasyonlarını aralıksız şekilde sürdürüyor. Kritik noktalarda üs bölgeleri var. Biz de onlardan bir tanesinde Hakkari'de sınıra yakın bir noktada üs bölgesindeyiz. Şimdi jandarma komandolarımız göreve hazırlanıyorlar. O hazırlıklarını sürdürürken biz de bu anları görüntüleyeceğiz.
Türkiye her geçen gün yaptığı başarılı operasyonlarla teröre darbe indirmeye devam ediyor. Bu mücadele kapsamında kurulan üs bölgeleri sınır güvenliğini sağlamakta büyük önem taşıyor. Bir dönem terörle anılan Hakkari'de Irak sınırına yakın bir noktada bulunan yaklaşık 3000 rakımlı üs bölgesinde kahraman komandolar vatan nöbetini sürdürüyor. Ailelerinden uzakta ağır ekipman ve zorlu arazi şartlarına rağmen gece gündüz demeden huzur ve güvenliği sağlıyorlar. Üs bölgesinde terörle mücadele için her türlü imkandan yararlanılıyor. Modüler teknolojiyle tasarlanan üs bölgesi son teknolojik cihazlarla donatıldı. Tepede bulunan gözetleme kuleleri sayesinde bölücü terör örgütü mensuplarından gelebilecek herhangi bir taciz atışı veya tehdit durumunda uyarı veriliyor. Bu uyarılar komuta kademesi tarafından yapılan incelemenin ardından müdahale yapılıyor. Kullanılan silah ve diğer teçhizatlar da yine son teknolojik olma özelliğini taşıyor. Kullanılan cihazların farklı özellikleri bir hedefin tespiti için farklı parametreler kullanıyor. Hedef tespitinde kullanılan farklı yöntemlerle düşman ve dost ayrımının hızlı bir şekilde yapılması sağlanıyor. Üs bölgesinde kullanılan sabit hedef tespit sistemlerinin yanı sıra İHA ve SİHA'lar da kullanılıyor. Bölgede bulunan farklı hava alanlarına konuşlandırılan İHA ve SİHA'lar jandarma komandoların gökyüzündeki gözü olma konumunda.
Üs bölgelerinde her türlü imkan sağlanıyor. Şu anda jandarma komandolarımızın yaşam alanının olduğu yerdeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz şu nokta spor salonu. Burada boş vakitlerinde sporlarını yapıyorlar. Burada alet ve teçhizatlar da var. Yine jandarma komandolarımızın boş vakitlerinde gelip dinlenebilecekleri bir alanı sunuyor burası.
Şimdi buradan çıktığımız zaman hemen yine karşıda jandarma komandolarımızın yatakhanesi var. Şöyle gösterelim, çok düzenli ve tertipli. Hijyen de burada yine son derece iyi bir şekilde sağlanmış. Şu anda yemekhaneye doğru ilerliyoruz. Burada günde 4 çeşit yemek çıkıyor. Şöyle gösterelim hemen burayı. Jandarma komandolarımız yemeklerini aldıktan sonra burada yiyorlar. Masa sandalyeler de yine düzenli ve tertipli bir şekilde burada konulmuş durumda. Hemen yan tarafa gideceğiz şimdi. Orada yemek pişiriliyor. Bakalım bugün menüde ne var? Burada kendi yemeklerini kendileri hazırlayıp kendileri yiyorlar. Şimdi gösteriyoruz orayı. Burada yemek yapılıyor sıcak sıcak. Menüde de tavuk but var. Burada hem yemeklerini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi mutfak imkanları da o yüzden son derece iyi. Hakkari'de sınıra yakın olan üs bölgesinden ayrıldık. Cilo Dağı Sat Buzul Göllerine doğru yola çıkıyoruz. Şu anda Hakkari ile Yüksekova'yı birbirine bağlayan yol çalışmasının yapıldığı yerdeyiz. Burası arkamda gördüğünüz tünel yaklaşık 4 kilometre kadar. Normalde 2,5-3 saat süren yol bu tünel çalışması ile beraber 1,5 saate düşürülecek. Şu anda Hakkari ile Yüksekova'yı birbirine bağlayacak olan 4 kilometrelik tünelin içini ilk kez görüntülüyoruz. Bu tünel büyük bir kolaylık sağlayacak. Çünkü normalde yaklaşık 2,5-3 saat süren yol 1,5 saate düşürülecek bu tünelle beraber.
Yüksek dağların yanından ilerliyoruz. 1,5 saatlik yolculuğun ardından adeta cennetten bir köşe gibi görünen Yüksekova'daki Cilo Dağları Sat Buzul Göllerine varıyoruz.
Hakkari Yüksekova'da yaklaşık 3500 metre yükseklikte Cilo Dağları'nın zirvesindeyiz. Hemen arkamda gördüğünüz nokta Sat Buzul Gölü. Bir dönem terörle anılan bu bölge şimdilerde kültürel etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Bir dönem terörle anılan bölgede şu anda rahatça gezebiliyor ve huzur içinde dolaşabiliyoruz. Önceden bu mümkün değildi çünkü bölgede teröristler vardı ve vatandaş korktuğu için bu noktalara gelemiyor ve bu doğa güzelliğine bakamıyordu. Hakkari Yüksekova'da hava sıcaklığı yaklaşık 30 derece. Fakat burada Cilo Dağları'nda hala zirvesinde kar olduğunu söyleyebiliriz.
Burası doğası ve havasıyla görenlerde hayranlık uyandırıyor. Yaklaşık 3500 metre yükseklikteki alan Cumhurbaşkanlığı kararıyla Milli Park ilan edildi. Bir dönem terörle anılan bölgede Hakkari Valiliği tarafından her yıl festival düzenleniyor. Renkli görüntülere sahne olan festivalde doğa sporları büyük ilgi görüyor. Cilo'da artık silah sesleri yükselmiyor. Kuş ve böcek sesleri duyuluyor. Hayvanlar da özgürce dolaşabiliyor.